Sevgili izleyenler, Memleket Partisi lideri Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini açıkladı. Bizler de sıcağı sıcağına sokağın nabzını tutmaya indik. Bakalım vatandaşlar Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesini nasıl değerlendiriyor? İzlerken videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metan, iyi seyirler diliyorum. Efendim merhaba. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Yorumunuz nedir?
Hayırlı olsun.
Vallahi daha önce de yaşadık. Yine Meral Akşener de masadan ayrıldığında kocasından tut da akrabalarına kadar neler söylendi, neler çıkacak dendi. Kadın mecbur döndü. Yani bu Türkiye'nin ilk defa yaşadığı bir şey değil. İkincisi, bu seçim benim gördüğüm kritikliği ayrı, her şeyin mübah olduğu bir seçimin olduğu ayrı abi. Daha neler göreceğiz? İnşallah ülkemize hayırlı uğurlu olur.
Siyasette yirmi dört saat uzun bir süredir diyorsunuz.
Diyeyim, Türkiye'de yirmi dört saat çok çok uzun bir süre siyaset için.
Peki kime yarar abi bu?
Kesinlikle AK Parti'ye yarar.
AK Parti'ye mi yarar?
Ben de zaten on beş Temmuz gazisiyim. Yani ben Muharrem İnce'yi çok seven biriyim. Ayrı kenarda. Siyasi görüşüm başka olabilir, duruşunu. Sevdiğim bir adamdı. Yazıklar olsun. Yani o şu adama bunu mübah gördüler ya. Yazıklar olsun abi.
Peki abi seçimin sonucu ne olsun? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Seçimin ya abi ilk turda e, e, reisim parçalar geçer ya Allah'ın izniyle görüşürüz.
Muharrem İnce adaylıktan çekildi, ne düşünüyorsun?
Abi bence Muharrem İnce'nin üstünde çok büyük bir yük vardı. Videolu montajlar, para aldı falan tarzı muhabbetler. Bence en iyisini yaptı çekilerek.
Doğru bir hamle miydi?
Bence doğru bir hamleydi. Tek diyebileceğim Kemal dedem geliyor. <laughs>
Kılıçdaroğlu'na mı yarar, Erdoğan'a mı yarar?
Ben Kılıçdaroğlu'na yarar diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Aslında doğru yaptı. O bir adaya daha avantajlı oldu. Muharrem İnce'yi destekliyorum bu konuda. İyi karar vermiş. Teşekkür ederim.
Peki kime yarar abi? Cumhur İttifakı'na mı, Millet İttifakı'na mı? Kılıçdaroğlu'na mı, Erdoğan'a mı?
Millet İttifakı'na yarar.
Millet İttifakı'na yarar. Peki çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Muharrem İnce adaylıktan mı çekildi?
Cumhurbaşkanı adaylığından az önce çekildiğini açıkladı.
İnanılmaz bir şey.
Destekliyor musunuz siz bu kararı?
Bence yanlış yaptı.
Neden yanlış yaptı?
Çünkü bence şu anda Atatürk'ü tek ayak tutan, savunan tek partiydi yani. Bence hata yaptı.
Peki çekilmesi hangi tarafa yarar abi? Kılıçdaroğlu'na mı, Erdoğan'a mı?
Bence Kılıçdaroğlu'na yarar.
Gençler, Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildiğini açıkladı, ne düşünüyorsunuz?
Ya beklenen bir şeydi bence. <laughs> Ya zaten en baştan beri o adamın hatasıydı yani. Madem hepimiz bir şey için buradayız, savunuyoruz. Gerek yoktu onun Cumhurbaşkanı adayı olmasına bence.
Peki Kılıçdaroğlu'na mı yarar, Erdoğan'a mı yarar?
Erdoğan'a yarar gibime geliyor. Aynen.
Bence, bence Kılıçdaroğlu'na yarar. Kılıçdaroğlu'nun aleyhine çekildiğini düşünüyorum ben. Hatta lehine.
İnce'nin bu kararını destekliyor musunuz?
Yani bir yandan destekliyorum, bir yandan desteklemiyorum açıkçası.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eyvallah.
Efendim Muharrem İnce adaylıktan çekildi, ne düşünüyorsunuz?
Konuş abi.
Çok iyi etmiş bence. Keşke daha önce çekilseydi de insanların aklı bu kadar karışmasaydı.
Destekliyorsunuz. Hangi tarafa yarar bu seçim?
Destekliyorum. Erdoğan'a yarar. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Abi niye çekildi biliyor musun o adam? Kurnaz bir adam. Davut, Davut Güloğlu, o ikisi Güloğlu
Davut.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler. Abi Davut Güloğlu dedi. Abi Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildiğini açıkladı. İlk değerlendirmeniz nedir?
İyi olmuş.
Destekliyorsunuz. Doğru bir karar mı?
Evet.
Peki hangi tarafa yarar? Erdoğan'a mı yarar, Kılıçdaroğlu'na mı?
Kılıçdaroğlu'na yarar. Öyle değil mi?
Ben soruyorum. Vatandaşın fikrini merak ediyoruz.
E, çekilmiş ama çekilmiş.
Evet, adaylıktan çekildiğini açıkladı. Net bir şekilde.
Ama ne?
Muharrem İnce aday değil.
Bilemiyorum artık o kime mail derse ona yarar. Eski, Eski C H P'li.
Hangi tarafı işaret edersiniz?
Öyle değil mi? Ama bilmiyorum o, o, o tarafa mail verirse onun oyu yok zaten, boş ver.
İyi yapmış.
Hangi tarafa yarar?
C H P'ye yarar.
Geç kaldı.
İyi değerlendiriyoruz. Kılıçdaroğlu'nu tutuyoruz, onu çok seviyoruz.
Muharrem İnce'yi sevmiyorum.
Yani Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayından çekildi.
Yapmış. İyi yapmış yani.
Destekliyor musunuz bu kararı?
Tabii ki. Zaten kazanamayacağı belliydi. Ne gerek var oyları bölmeye?
Kimi kazanmasını istersin?
Tayyip'in tabii ki.
Erdoğan.
Evet.
İyi oldu. Korktu herhalde ya da hiç kadrosu yoktu. Yapamayacağını anladı. Zarar, Doğru tabii, zararın neresinden söndü.
Doğru bir karar mı? Seçimleri nasıl etkiler?
Belki yarım puanlık etkiler Kılıçdaroğlu lehine yani. Evet, rica ederim.
Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Seçimi nasıl etkiler?
Çekildi mi?
Seçimi Etkiler mi bilmem ki, etkilemez seçim, ne etkilesin?
çekildi. Oyları sizce Erdoğan'a mı gider, Kılıçdaroğlu'na mı?
Erdoğan'a gider.
Erdoğan'a gider. Erdoğan'a gider.
İyi yapmamış. Bence çıktığı yoldan dönmeyecekti.
Kararında durmalı mıydı diyorsun?
Kararında durmalıydı.
Peki bu kararı siyasette neyi değiştirir? on dört Mayıs'ta ne değişir?
Değişen bir şey olmaz. Herkes gideceği yeri biliyor.
Kime yarar diye sorayım. Kılıçdaroğlu'na mı, Erdoğan'a mı?
Erdoğan'a yarar.
Erdoğan.
Erdoğan'a yarar.
Güzel oldu.
Doğru bir karar mı verdi?
Evet, bence sonuna kadar doğru bir karar.
Seçimleri nasıl etkiler?
Yani bence çok bir kitlesi yoktu ama olsun, yine de faydası olur yani.
Kılıçdaroğlu
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'na yönelir.
İyi yapmış.
Doğru bir karar.
Evet, Atatürk için iyi bir karar.
Seçimleri nasıl etkiler abi?
Seçimleri yüzde üç oy C H P'ye gelir bence.
C H P'ye yarar.
Tabii, yüzde üç gelir.
İlk turda biter mi?
Tabii, Muharrem İnce çekildiyse biter, ilk turda biter.
Kılıçdaroğlu alır.
Evet.
Kılıçdaroğlu gelse ne değişir abi?
Her şeyde adalet değişir. Yoksulluk biraz biter bence.
İyi şeyler yapar diyorsun.
Yapar yapar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Evet.
Efendim hemen sorayım. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Ne düşünüyorsunuz?
Abi çok iyi oldu ama.
Destekliyor musunuz bu kararı?
Destekliyorum.
Hangi tarafa yarar abi? Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu'na yarar.
Kılıçdaroğlu'na yarar. Teşekkürler. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi iyi oldu he.
Kararını doğru buluyorsunuz.
Tabii doğru buluyor. En az Tayyip kazansa da iyi olur.
Peki oyları Kılıçdaroğlu'na mı gider sizce Muharrem İnce'nin yoksa Erdoğan'a mı? Seçimleri nasıl etkiler?
ben, Bence Tayyip'e gider.
Tayyip'e gider.
Aynen. İnşallah Tayyip'e gider.
Teşekkürler. Soralım hemen, Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Öyle mi?
Çok sevindim. İyi, doğru karar.
Ben sevinmedim yani. Ben Çünkü A K P'ye yanlısı olduğu için yani.
Niye sevinmediniz abi? Oyları sizce AK Parti'ye mi gider?
Ben, bence AK Parti'ye gider.
C H P'ye gitmeli. Evet.
İlk turda biter mi bu iş?
C H P kazanacak birinci turda, evet.
A K P birinci turda yedi puanın önde.
Kaç puanla?
yedi puanın önde.
O zaman etkisi olmadı seçime Muharrem
Hayır. yüz elli beş ile C H P alacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hangi kanal?
YouTube Medyali T V. Abi soralım hemen. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok güzel olmuş abi.
Destekliyor musun?
Hayır abi.
Hangi tarafa yarar abi?
C H P'ye yarar abi.
C H P'ye yarar.
AK Parti'ye yarar. AK Parti.
Daha yeni bir şey Daha iki dakikalık şey.
sevindik, sevindik.
Sevindim. Teşekkürler.
Muharrem İnce mi?
Evet.
Yani Adaylıktan çekildi.
adaylıktan çekildi.
Herhalde.
Siyasetin nasıl bir etkisi olur seçimlere?
Seçimlere mi? Tabii biraz C H P'ye doğru yönelir oylar diye düşünüyorum.
İlk turda biter mi?
İlk turda sürpriz olabilir. Sürprizler olabilir.
Kim kazanır?
AK Parti götürür herhalde yani.
Teşekkürler.
Mantıklı yani. Yani ama bu saatten sonra şey adaylıktan çekilmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Anayasal olarak pusulada artık Muharrem İnce sonuçta var. Yani her ne kadar muhalefetin işine yarasa da bundan önce yaptıklarıyla yeterince yıprattı bence.
Şu an itibariyle konuşursak seçimleri nasıl etkiler? Erdoğan'ın lehine mi, Kılıçdaroğlu'nun lehine mi?
Bence seçimlerde çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum.
Etkilemez.
Etkilemez bence.
Yani açıkçası Muharrem İnce'ye çok büyük kumpaslar kurmaya çalıştı Fethullahçılar özellikle. Ve iktidarda hiçbir tepki göstermedi. Yani ne yargı müdahale etti olaya, ne savcılar. Yani
bugün soruşturma başlatıldı, onu söyleyeyim.
Efendim?
Bugün soruşturma başlatıldı.
Öyle mi? Bilmiyordum bunu. Yani geç kaldı ama.
Peki hangi tarafa yarar? Erdoğan'a mı, Kılıçdaroğlu'na mı?
Kılıçdaroğlu ve Sinan Oğan'a yarayacağını düşünüyorum. Aynen. Rica ederim.
Çekildi mi?
Az önce çekildi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Sence? Üzücü olmuş. İyi. Bence çekilmesi daha iyi olmuş.
Hangi tarafa
Biz ben AK Parti'yi destekliyorum. Çünkü e, hem dini görüş olarak baktığımızda hem de zaten kaç yıldır, yirmi yıldır bu iktidarda.
O yüzden Erdoğan diyorsun.
Tabii o yüzden Erdoğan diyorum. Çünkü diğer yani diğerlerine pek sıcak bakmıyorum çünkü olumlu değil.
Yani üzücü olmuş ama yapacak bir şey yok, çekilmiş. Ya biz de oyumuzu ona göre atacağız.
Hangi tarafa yarar?
Şimdi herkese yarayabilir. Yani duruma göre bakacağız artık. Kolay gelsin.
Şu anda çekilmesine hiç gerek yoktu. Çünkü e, Muharrem İnce e, Kendisi, neden biliyorum, biliyorum.
neden çekildiğini biliyor musun?
Neden çekildi kardeşim? Sen söyle o zaman.
Söyle, sen
buyur yo yo buyur buyur. Buyur buraya konuş.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben değerlendireceğim de sen söyler misin önce?
Nasıl?
Ya Abi şöyle bir şey söyleyeyim mi sana?
söyleyeceğim hemen vatandaşa.
Bilmiyorum, bilmediğim için söyleyemezsem olur mu?
Teşekkür ederim.
Aynen, kafam yok, kusura bakma. Sağ olun.
Abi Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Ne düşünüyorsunuz?
İyi olmuş, zaten bir şey yapamayacaktı.
Hangi tarafa yarar abi?
C H P'ye yarasın inşallah.
Kılıçdaroğlu'na yarasın.
Tabii.
Kılıçdaroğlu gelirse ne değişir abi?
Yani artık ne değişmesin ki kardeşim, her şey on katı oldu ya. Bundan daha kötü bir durumda olamayız. Mecburen onu deneyeceğiz ya.
Bunlar niye böyle oldu abi? Kim bunu soruyor?
Yani kim, baştakiler kim olacak yani? Her şey on katı be kardeşim ya. altmış milyara arabamı sattım, üç yüz yirmi milyar ya. Hadi bir katı, iki katı, beş katı, altı katı. Yani millet perişan oldu yani. Mecbur.
Kılıçdaroğlu gelse düzeltir mi abi bu gidişatı?
Deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Ne düşünüyorsunuz?
Süper, süper.
Hangi tarafa yarar?
Süper. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na yarar dedi abi.
Seçim çıkıyor. Seçim arızalı.
Doğru bir karar mı, yanlış bir karar mı?
Doğru, doğru, doğru.
Doğru. Kılıçdaroğlu'na mı yarar, Erdoğan'a mı yarar?
Kılıçdaroğlu.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Çok iyi yaptı. Ne diyebilirim ki? Çok doğru bir karar.
Hangi tarafa yarar? Seçimleri nasıl etkiler?
C H P yani Kılıçdaroğlu'na yarar gibi düşünüyorum ben. Yüzde o, çünkü onda iki üç gibi falan bir oy oranı vardı. Çok isabetli bir karar.
Peki seçimin ilk turda bitmesine yardımcı olur mu bu karar?
Olur gibime geliyor.
Kılıçdaroğlu gelirse Türkiye'nin mevcut gidişatında neler değişir?
Bence her şey çok güzel olacak.
Hiçbir fikrim yok ama öyle düşünüyorsa öyle doğrudur o zaman, doğrudur diyorum ha.
Çekildi, net bir. Ne düşünüyorsunuz? Kime yarar? Doğru bir karar mı sizce?
O kendine göre doğrudur ki onu ka- kararı vermiş yani ona bir saygı duyuyoruz tabii.
Kılıçdaroğlu'na mı yarar, Erdoğan'a mı?
Erdoğan'a yarar. Erdoğan'ın yüzde elli bir oyu var. Kılıçdaroğlu'nun yüzde on beş, yüzde yirmi arasında çıkarabilir.
Yok, hiçbir anket öyle demiyor abi.
Er, er, kaç diyor?
<laughs> Abi Muharrem İnce adaylıktan çekildi amcam. Ne düşünüyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Doğru olanı yapmış derim. Bir kişinin azığı iki kişiye yetmeyecek. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Doğru olanı yapmış. Yerinde bir karar almış.
Seçimleri nasıl etkiler amcam? Hangi tarafa yarar?
Kes, seçim. Bunun, bunun şüphesi mi var ya?
Seçimleri nasıl etkiler? Kılıçdaroğlu'na mı yarar?
Kesin. Kesin o olur.
İlk turda bitmesine yardımcı olur mu?
Yüzde yüz olur.
Peki.
Yüzde yüz olur. Bak yüzde yüz ona olur. Çünkü niye? Baş, bazıları da diyor karşı tarafı da etkiler. Elden bitecek iş ama herkes bunu biliyor. Ben desem ki yok hayır olmaz desem bu mümkünatı yok.
Peki kendisine küskün C H P seçmeniyle bu kararıyla barışabilir mi?
İşine gelirse barışsın. O iş otmuş, o iş yayından çıkmış. Atı alan Üsküdar'a geçmiş, hayırlı uğurlu olsun. Devlete, millete, memleketimize, insanlara kim hayırlıysa Cenab-ı Allah onu uğrumuza çıkarsın. Bir, yerde yatan, kefensiz yatan şehitleri, bu ülkeyi bize teslim edenlerin kıymetini kim biliyorsa Allah onu başımıza getirsin. İki, benim hakkım da o şehitlerin değerini bilenlere helal ediyorum. Bilmeyene zehrine zıkkım olsun diyorum.
Ne güzel dua.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Erdoğan mı kazansın Kılıçdaroğlu mu?
Sen bu, daha, bu kadarını da anladın artık.
Söyle, ben anladım ya, sen söyle.
Bu, bu, bu kadarını anladın anladın.
Söylemen lazım.
Anladın anladın sen.
Kılıçdaroğlu.
Bunu yerdeki çobanlar da anladı. Sen niye anlamıyorsun?
Kılıçdaroğlu dedi amca. Soralım size abi, Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Allah hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Seçimi nasıl etkiler abi?
Hiçbir şey olmaz. Aynen devam.
Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Neden çekilmiş Muharrem Bey?
Memleketim için adaylıktan çekiliyorum şeklinde bir açıklama yaptı.
Süper yapmış. Güzel. Güzel.
Doğru bir karar.
Çok doğru bir karar. İyi yapmış.
Seçimleri nasıl etkiler efendim?
Çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Ben muhalefetle şu andaki ana partinin arasında bir çekişme olacağını düşünüyorum. Diğerlerinin hepsinin zaten bu işte bir...
Aslında şu yönden soruyorum. Anketlerde kafa kafaya çıkıyor. Seçim ikinci tura kalabilir de kalamaz da.
Anketlere hiç inanmıyoruz biliyorsunuz.
Bu etkiler mi ikinci tura kalması?
Hayır, anketlere hiç inanmıyoruz biliyorsunuz. Şimdiye kadar yapılan anketlerdeki çıkan sonuçlar hiçbir zaman sonuçları değerlendirmesine katkısı olmamıştır diye düşünüyorum.
Oyları hangi tarafa kayar? Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı?
Ben şu anki durumun devam edeceğini düşünüyorum. Ben AK Partili değilim ama durumun değişmeyeceğini düşünüyorum.
Kolay gelsin.
Ya aslında beklediğim bir şeydi. Kazanacağını düşünmüyordum. Kesinlikle kazanacağını düşünmüyordum. E, Kılıçdaroğlu kazanacak. Stratejik olmak gerekiyor. Bu seçim gerçekten çok önemli bir seçim ve burada Tayyip Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında gidecek bu seçim. O yüzden kesinlikle Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz.
Doğru bir karar.
Doğru bir karardı. Bence halk gözünde bu e, itibarını da arttırdı. Çünkü böyle yaparak halkın nefretini oluşturmuştu birazcık. Halk tepki veriyordu. Ama demokratik açıdan baktığımızda da tabii ki hani iki aday değil de dört adayın olması güzel bir şey. Demokratik olduğunu gösteriyor. Fakat aslında herkes de farkındaydı. İki aday arasında geçecekti. Bu da Tayyip Erdoğan ve Kılıçdaroğlu olacaktı.
Peki bu kararı sayesinde uzun süredir küskün olduğu C H P seçmeniyle barışır mı?
Ben Kılıçdaroğlu açısından biraz daha ılıman olacağını düşünüyorum. Kılıçdaroğlu gelsin soframıza otursun, buyursun gelsin demişti. Muharrem İnce böyle bir şey yaparsa bence halk açısından güzel bir tepkiyle karşılanır. En azından doğru yolu bulduğunu düşünürler insanlar. Ama ben Muharrem İnce'nin bu açıdan bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çünkü hala Memleket Partisi'ne oy istiyor kendisi. O nedenle masaya geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Sadece adaylıktan çek. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Muharrem İnce mi?
Valla biz mu?
Çok iyi oldu vallahi.
Doğru bir karar.
Oyların aynen doğru karar.
Biz aa, yarım saat önce söyledim, sen hatırlıyorsun değil mi?
Aynen.
Muharrem İnce çekilecek diye.
Biraz önce konuştuk.
Biz Muharrem İnce'nin hemşerisiyiz, Yalovalıyız.
Yalovalıyız biz.
Ama e, Muharrem İnce'nin zaten çekileceğini biliyorduk.
Çekilmesine sevindik.
Yani oylar yüzde bire düştü, yüzde ikilere düştü. Yani Muharrem İnce'nin çekilmesi bir mucize değil. Muharrem İnce yüzde onlarda olsaydı yine devam edecekti ama e şimdi Muharrem İnce geri çekilmesi onu kahraman yapmayacak yani. Bu kadar.
Seçimleri nasıl etkiler abi?
Zaten Kılıçdaroğlu'nun ben kazanacağını düşünüyordum. Yani yüzde yüzde elli birlerde falan biraz önce gene bir Konda'nın bir anketi oldu.
Birinci turda biter mi, ikinci turda kalır mı?
Biterdi muhakkak. Muhakkak biterdi. Ha ben Kılıçdaroğlu, ben şeyden korkuyorum şimdi, bu Muharrem İnce'nin, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk turda kazanması Muharrem İnce'yi kahraman yapar, onu üzülürüm yani. Yoksa e, iyi noktada etkileyeceğini düşünmüyorum ben onu.
Ben yüzde elli beş, yüzde elli altı ile Kemal Başkan'ın kazanacağını düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu gelirse Türkiye'nin mevcut gidişatında neler değişir?
Kılıçdaroğlu gelirse.
Evet, ne değişir?
Ben size söyleyeyim mi?
Vallahi abi şu an sana şöyle bir söyleyeyim.
Öncelikle israf, israf ortadan kalkar hocam. Cumhurbaşkanı'nın şu anda sayısız uçakları var. Araç konvoyları, bunları bir kere kaldırması gerekiyor. Ekrem Başkan'ın İstanbul'da yaptığı gibi. Bunlar tamamen israf düzen. Bu beşli, beşli.
Onun dürüstlüğüne inanıyoruz. Adam kendisi zaten söylüyor. Diyor ki ben seksen beş milyonun hepsinin Cumhurbaşkanı olacağım. Ben ona inanıyorum. Ama
Ya bir, bir şey söyleyebilir miyim? Ya bir AK Partili, AK Partili bir kardeşlerim eğer beni izlerse bir şey sormak istiyorum. Ya Erdoğan'a bir daha oy, ver, oy vermemeleri için ne olması gerekiyor? Mesela Tayyip Erdoğan'ın bizim otuz dört tane askerimizin Suriye'de şehit olduktan sonra Rusya'ya gidip Moskova'nın kapısında kırk dakika beklemesi mi gerekiyor? İçinde Kürdistan haritası olan Orta Doğu G O P projesinde eş başkan mı olması gerekiyor? Veya enflasyonun yüzde iki yüze ulaşması mı gerekiyor? Yani ne olması gerekiyor? Kaz Dağları'nın, ondan sonra Muğla Dağları'nın, yüzlerce şeker fabrikalarının, şirketlerinin satılması mı gerekiyor? Daha ne olması gerekiyor? Yani bir AK Partili'nin bir AK Parti'ye oy vermemesi için yani ne olması gerekiyor? Erdoğan'ın ne yapması gerekiyor diye düşünmek lazım. Tüpraş satıldı. Ondan sonra bir kişi bir gün çalışıp evine e, bir kilo et alamıyor. Bak ben ayakkabıcıyım hocam. Adam geliyor, bir gün çalıştım çocuğuma bir ayakkabı aldım. İkinci gün çalışıp ikinci ayakkabıyı alıyorum diyor. Ya bu ekonomi bu, bu durumda olmaması lazım. Biz Avrupalı'ya göre şu anda onlar bir gün çalışırken onların çalıştığı eşdeğerde biz bir hafta çalışıyoruz.
Bizi kıskanıyor diyor Avrupa.
<laughs> <laughs> Onlar onu söylüyor. Sen bir de onu git Avrupa'ya sorsana.
Abi Türkiye'nin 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 en büyük parası iki yüz T L değil mi? iki yüz T L'ye bir tişört alamıyorsun. iki yüz T L'ye bir tişört alamıyorsun.
Ya iki yüz T L yüz otuz bir dolardı iki yüz T L çıktığı zaman. Şu anda on dolar yapmıyor. Bizim yüz yirmi bir dolarımızı kim çaldı? Önce bunu çıkartmak lazım ortaya hocam. Yani, ya şu, şu ekonomiyle mümkün değil kazanması da. Yani ben yüzde kırk yüzde kırk beşlerde bir oy görüyorum Tayyip Erdoğan'a. Hala şaşırıyorum, aklım almıyor. Bu, bu kadar oyu nasıl alabiliyor? Vallahi hayret ediyorum hocam ya.
Kılıçdaroğlu dört yüz on sekiz milyar doları milletime geri iade edeceğim, getireceğim dedi. Siz buna güveniyor musunuz?
Uzun sürer.
Getirebilir mi?
Ya hocam e, dört yüz on sekiz milyar dolar çok büyük para. Geçen gün tır bazında bir şey yaptılar. Bir tespit yapmışlar. Yaklaşık iki bin, iki bin araç, iki bin kamyon dolusu para yapıyor. iki yüz liralık banknottan. Ya bunlar çok büyük paralar. Yani getirir mi getirir bilmiyorum. Ben ya getirip getirmeyeceği fark etmez. Getirmese bile hiç olmasa bundan sonra götürmesin abi. Yeter yani. Bizim zenginliklerimiz, bizim ülkemizin Bizim ülkemizin zenginliği getirmekten bitmez.
Abi para gelmesin. Artık gitmesin, gitmesin artık gelmesin de o para gelmesin.
Biz zaten zengin bir ülkeyiz. Yani şimdi çalın demeyeyim de yani peşkeş çekiliyor. İhalelerde bir sürü sıkıntılar çıkıyor. E bugün ortaya atılan bir sürü iddia var. Hiçbir tanesine cevap verilmiyor. Ya uyuşturucuyla anılıyor. Bunlara cevap verilmiyor. Ya Süleyman Soylu çıksın bunlara cevap versin artık yeter. Bizim midemiz bulanmaya başladı. Bunun, eğer haklıysa davasında şayet ki ona e, yapılanlar iftiraysa çıksın ispat etsin. Ya artık bizim midemiz bulanmaya başladı. Yazık yani.
Son olarak Süleyman Soylu dedim, bunu da sorayım.
Bu halka yazık.
Süleyman Soylu on dört Mayıs seçimlerini bir darbe olarak nitelendiriyor.
Ya Süleyman Soylu zaten darbeyi yaptı.
Demokratik bir seçimlere giren bir ülkede nasıl değerlendiriyor?
Hocam Süleyman Soylu zaten darbeyi yapıyor. Yani bunu saklamanın bir anlamı yok. Bugün e, Halkların Demokrat Partisi'nin e, yüzlerce belediyesine kayyum atadı. Geçen gün bir açıklama yaptı. Dedi ki Tayyip Erdoğan e, ben H D P'li belediyelerden rahatsız oluyorum dediği zaman iki gün içerisinde bütün belediyelere kayyum atadım. Benim seçtiğim belediye başkanlığına atanmış biri görevden alabiliyorsa hocam bu antidemokratik bir olaydır. Bu zaten darbedir yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Zaten bu darbe yani.
İnşallah, <laughs> inşallah biz de yarına çıkarız bu kadar konuşmadan sonra.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Hakkınızı helal edin ben size. <laughs> Abi Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle ki her iki türlü de kendi işine yarıyor. Birinci ihtimalde Kılıçdaroğlu kazanırsa diyecek ki benim sayemde kazandı. Kaybederse de, daha doğrusu Tayyip Erdoğan kazanırsa o vebalden kurtulmuş oluyor. Yani benim yüzümden kaybedilmiş diyecekti. Bunu da demiyor. Arafta kaldı. Her türlü kendi lehine oldu yani bu durum. Yani kimse şimdi Muharrem İnce'ye bir şey diyemeyecek ama çok geç bir hamle oldu. Daha erken olması lazımdı. Çünkü yurt dışı oyları kullanıldı. Yani ne kadar az da olsa ama kullanıldı. Şimdi üç gün dört gün kalmış. Adaylıktan çekildiğini bangır bangır yayması lazım. Burada her gün araba geçiyor şimdi Muharrem İnce oy toplamak e, iradesiyle ortaya çıktı. Ama şimdi çekildi. E şimdi Türkiye'nin her yerine bunu yayması lazım. Şimdi yaymazsa o bütün oylar boşa gidecek ona verilen. Belki haberi olmayan insanlar olacak. Tamam, sosyal medya var, yerel televizyonlar var, işte klasik basın var ama yani bunu herkese yayması lazım çekildiğini. Ama taraf tutmuyor tabii. Şu an o tarafa verin veya bu tarafa verin demiyor.
Ben çekildim diyor memleket için. Ya bence hayırlısı böyle oldu ama çok geç oldu. Keşke daha erken yapsaydı. Çok böyle med- şey sosyal medyanın yani tabii olması gereken çok geç oldu ama daha önce olsaydı çok daha güzel olurdu ya.
Kararını doğru buluyorsunuz ama.
Hayırlısı olsun, memleket için hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildiğini açıkladı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Sayın İnce ne yazık ki siyaseti bir hedefler ve değerler üzerinden değil, biraz daha böyle kişisel arzuları, duyguları üzerine yapan çok duygusal bir siyasetçi. Dolayısıyla da ayrı parti kurması bana göre bir hataydı. Siyasal özgürlüğüdür, tartışılmaz. Aday olması daha büyük bir hataydı. Halbuki siyaset sabır ister, zaman ister. Sabırlı olsa Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu seçimde anketlerin ortalamasına göre yaklaşık beş altı puan farkla ilk turda kazanması olası. Böyle bir durumun seçim sonrasında müstakbel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olacaktı. Arzu etti. Çocukluğundan beri istediği bir şeydi bu. Fakat bugün yaptığı bu çekilme işi çok anlamlı bir durum etkilemez. Seçimde ne olur? Ancak şöyle bir şey var. Bu birkaç gündür sosyal medyada dolaşan olumsuz bazı haberler, yazılar var. Bu da hoş bir şey değil. Türk siyasal hayatında kişilerin özel hayatı tartışılmamalı. Kişilerin özel hayatı değil, onların göz boyama işi bunlar. Topluma siyasetçilerin söylediklerine bakmalı. Ne söylüyor? Vergiyi kimden alacağını söylüyor. Emekçiden mi alacaksın vergi, sermayedardan mı alacaksın? Siyasetçinin yaptığı siyasal iktidarlar, iktidara kim gelirse, şimdi mesela Millet İttifakı'nın gelmesini bekliyoruz. Öngörüler o yönde. Peki geldi ne yapacak? Vergiyi emekçiden mi alacak, sermayeden mi alacak? Buna karar verecek. Emekli maaşı en düşük kaç olsun? Çalışanların maaşı kaç olsun? Asgari ücret, yani emekliler on dört milyon emeklinin dokuz milyonu yedi bin beş yüz lira alıyor. O da daha dün oldu. beş bin liraydı. Şimdi dokuz milyon emekli bu rakamı almamalı. Daha yüksek rakamlar almalı. Minimum bu olmalı. dokuz, bir milyonu yedi bin beş yüz almalı. beş milyon, dokuz milyonun ortalaması on beş bin lira olmalı. Yani insanlar asgari ücretten daha fazla emekli maaşı almalı. Bu hükümet geldiğinde bir en düşük emekli maaşı asgari ücretin bir buçuk katıydı. Bugün sıfır altmış dokuza düşmüş, yarısına düşmüştü. Seçim öncesi artışla sıfır seksen sekiz oldu. Dolayısıyla halkımız buna karar versin. Hükümet yirmi yılda emekliden almış, beş işçide tabir edilen gruplara para aktarmış. Şimdi bankalar vergi vermiyor, müteahhit holdingler vergi vermiyor. Mesela kur korumalı mevduat çıkardılar. Yaklaşık iki yüz elli milyar Türk lirası oraya vatandaşın vergisi, asgari ücretli çalışandan, çiftçiden, esnaftan alınan vergiler kur korumalı mevduata, yani döviz mevduatı olanlar, yani bunlar milyon dolar olan insanlar. Bankadaki mevduatlara baktığınızda zaten toplam mevduatın yüzde seksen beşi doksanı mudilerin yüzde üçüne beşine ait. Döviz tevdiat da böyle. Kime gitti para? Bu kesim yüzde beşe gitti. E, tabii aynı imar affında olduğu gibi imar affında da ne oldu? Sizin balkonunuz problemliydi, öbürünün duvarı problemliydi. Hak desteğini böyle aldılar. Ama parasal değer olarak yüz liraysa imar affından fayda. yüz liranın doksan beş lirası beş kişiye gitti. doksan beş kişiye de beş lira kaldı. İmar affı bundan ibaret. Ve tabii daha acı sonucu ne yazık ki deprem. İşte imar aflarıyla ve benzeriyle işte depremde gördük. elli bin aşkın e, resmi açıklama var. Bilim adamların beklentisi iki yüz elli bin, iki yüz bin aralığında. Ne yazık ki çok üzücü, çok büyük, ağır bir darbe. Yapacak bir şey yok.
Peki Kılıçdaroğlu gelse bu düzeni değiştirebilir mi? Türkiye'nin mevcut gidişatına neleri değiştirir?
Ya Kılıçdaroğlu'nun gelmesi en azından e, bu ülkede uzlaşma kültürünü, kutuplaşmamaya, kavga etmemeye, konuşarak bir masada oturup paylaşmayı, paylaşma kültürünü geliştirecek. Çünkü bugüne kadar yaptıkları böyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Dün zaten Bir maliye müfettişi hesap uzmanı olarak başladığı meslek hayatında yani kör kuruşun hesabını soran bir maliye müfettişi, bir hesap uzmanı halkın, kamunun yararını korumuş. Burada da bundan başkasını yapmıyor. Zaten yaşamıyla, otuz yıllık memuriyetiyle, on beş yirmi yıllık siyaset hayatı bunu bize gösterdi. Lüksünün ötesinde mütevazı bir insan. Ortalama bir Türk vatandaşı ailesi, Türk ailesi örneği. O yüzden umudumuz var orada. Ben bireysel olarak umudum var ama siyaseten de şu var. Sonuçta siyasetçiler buna karar. Bunun için de ama bunun için de esnaflar, işçiler, çiftçiler, bunların, memurların, işçilerin bir tarafta durması lazım. Bunlar emekçiler çünkü. Sermayesiyle faiz geliri elde etmeyenler, binalardan on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin T L, dolar kira geliri elde etmeyenler, o elde edenlerle etmeyenlerin ayrışması lazım. Türkiye'de zaten siyasetçi buna karar veriyor. Atatürk de orada durur, cami de orada durur. Hiç kimseye bir şey olmaz. Olan sen, sana şimdi kuşa bak derler, götürür adamlar. Bakmayacaksın arkadaş, oyun var, kullan. Zaten beş yılda bir soruyorlar sana. Bunu da doğru kullan yani. Günlük düşünme. Çocuğun okula aç gitmesin. Gemicikleri olanlar var, olmayanlar var. Bu politik bir davranış. Bu benim şahsi görüşüm. Ama siyasetçiyi biz böyle seçtik, bu kararları verdi ve de onayladık. Dolayısıyla siyasetçiye de kızmıyorum. Siyasal sistem anlamında doğru, kendince yararlı olan. Desteği oradan alıyorum, oraya parayı veriyorum. Buradan alırsam buraya veririm. Fakat hem destek alıyorum, parayı da buraya veriyorum. Sen yine destekliyorsan beni, ben hepten veririm oraya. Nitekim öyle olmadı mı? E, milli gelirin dağılımı bozulmuş. Bir cümle daha söyleyeyim arkadaş. Bu ülkede seksen beş milyon çalışıyor, yüz lira para kazanıyor. Bunun yedi sekiz yıl önce kırk beş lirası işçilerin, memurlarınmış, kırk altı lirası da faizmiş, karmış, kiraymış, sermayeninmiş. Bugün sermayenin payı altmışa yükselmiş. Emekçinin, ücretlinin, memurun maaşı, esnafın geliri yüzde kaça düşmüş? Yüzde yirmi beşe düşmüş. Mesele bundan ibaret.
Peki son kez şeyi sorayım mı abi?
Kolay gelsin.
Erdoğan bir kez daha kazanırsa ne olur?
Sevgili. E, yaptıklarının daha yükseğini yapar. Ama asıl sorun şu, Türkiye'de tabii ki rejim değişikliği söz konusu. Anayasada başkanlık sistemi getirilmekle, Cumhurbaşkanlığı halkı kandırıldı aslında. Bir başkanlık sistemidir. Tek yetkili bir insan var. Böyle olunca da başkanlık sistemi getirdiğiniz için de halkın bir gücü ve yetkisi yok. Bundan sonraki seçimler belki daha böyle Arap Halk Cumhuriyetlerinde olan seçimler gibi olacaktır. Yani seçimde zaten neredeyse tek parti girer, tek parti çıkar. Çünkü bugüne kadar gelen şeyler, bu yapılanlar bunun altyapısıydı. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Halkımız kazansın.
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay.
Abi Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi, ne düşünüyorsun?
İyi olmadı. Kötü oldu.
Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Ne düşünüyorsun?
İyi etmiş, geç bile kaldı.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Mecidiyeköy'de bugün vatandaşlarımıza Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığından çekilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk ve yorumları sizlere aktardık. Ben Aykut Metehan. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İyi, iyi günler diliyorum.